Süresi geçmiş portakal suyu gibi. Çiçekten içiyormuşsun gibi. Yan masaya ekmek getirmişler ama. Evet, akşam on bir oldu. Biz yemeğe devam ediyoruz. Gerçekten şahane bir gün olmuş. İyi ki de doğum gününde bu restorana geldim. Merhaba arkadaşlar, benim adım Ksenia Mayakova, Türkçe konuşan bir Rusum. Bugün özel bir videomuz var. Çünkü tam bugün Ksenia Mayakova otuz yaşına girdi. Evet, bu küçük kız büyüdü. Doğum günün geliyor diye yepyeni bir ülke açmak istedim. Kendi gezi hayatımda İspanya'ya geldim. Şu an İspanya'nın başkenti Madrid'deyim. Ve buraya gelmişken bir hayalimi daha gerçekleştireyim dedim. Uzun bir süredir Michelin yıldızı olan bir restorana gelmek istedim. Ve bugün doğum günümde buradayım. Bu akşam neler bizi bekliyor gerçekten bilmiyorum. Sadece çok yemek yiyeceğimi biliyorum. Bu tecrübeyi sizinle paylaşmaktan mutluluk duyarım. Umarım en güzel bir şekilde her şeyi aktarabilirim. Ne yazık ki videolar hala koku falan hiçbir şey iletemiyor. Ama eminim ki siz de bu tecrübeyi benimle beraber paylaşabilirsiniz. Hazırsanız yemek yemeye başlayalım. Evet, restoran ziyafeti başlasın. Ellerimizi yıkayalım. Sıcacık havlu geldi. Geldiğimiz restoranda üç farklı program var. Programların biri on dört farklı çeşit yemek kapsıyor. Diğeri on sekiz. En son varyant ise yirmi üç. Düşünebiliyor musunuz? Tabii ki de ben bunu seçemedim. O kadar çok yiyemeyeceğim ama on sekiz yemek bizi bekliyor bugün. otuz yaşımı özel bir şekilde kutlamak istedim. O yüzden Michelin restoranına gelmek gerçekten bir hayalimdi. Michelin restoranları dünyanın her yerinde bulunuyor biliyorsunuz. Ama Michelin yıldızı almak kolay değil. İspanya'da yaklaşık bence yirmi tane Michelin restoranı vardır. Bazılarının ise bir değil, iki, hatta üç tane yıldızı olabiliyormuş. Ben de bugün bir tane yıldızı olan Michelin restoranına geldim ve tabii ki de şu tecrübemi sizinle paylaşacağım. Tüm bunları hangi sırayla yiyeceğimiz. Çünkü gerçekten bir, iki, üç, dört, beş, altı yemek geldi aynı anda. Ama her şey o kadar şahane gözüküyor ki gerçekten sanat eseri. Evet. Yavaş yavaş için ve ağzınızı temizleyin dedi. Süresi geçmiş portakal suyu gibi. Böyle taze sıkılmış portakal, sitrus meyve suyu. Ama böyle günlerdir bekletilmiş falan. Ama güzeldi. Bu çok güzelmiş. Aynı anda da böyle gizlice anneannemin parfümünü alıp çocukken içmeye çalışıyormuşum gibi geldi bana. Öyle bir his var değil mi? Evet. Ağzımızı temizledikten sonra bunu yiyoruz. Şöyle bir şey var. Bu arada oradan gözüküyor mu emin değilim. Bu da yemek değil, sanat eseri herhalde. Bu kadar minik ki. Görüyorsunuz. Minicik minicik. Bu siyah şeyi de yememiz lazım herhalde değil mi?
Vallahi çok güzelmiş. Minicik bir şey ama acaba her yemekten sonra mı ağzımızı temizlememiz lazım değil mi? Vallahi herhalde öyle. Adamlar görmesin tanıdık. Şimdi ikincisi geliyor. Ben aklımda öyle bir şey. Oy yumuşakcıkmış. Çok mu hızlı yiyoruz? Keşke ben anlatmasam da size bu tatları gösterebilsem. Sıradaki şey çok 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 değişik. Onun için bir kaşık istedik ama hayır öyle değil dediler. Böyle löp diye içeceksiniz dediler. Çiçekten içiyormuşsun gibi. Herkes bana mı bakıyor şu an? Yani bu daha çok değişik. Taze balık. Ben şimdilik en çok şu minik minik çiçekleri gibi bir şey beğendim. O şahaneydi. Bu arada şimdi burada altı tane yemek saydık. Bir dakika. Ve bizim programda on dört yemek olacaktı ama sanırım hepsi şey değildi. Neyse bakacağız. Yoksa bu birinci yemek mi sayılır sadece? Ama umarım bunu yanlış tek biz içmiyoruz. Yiyebiliyor muyuz yoksa çok mu hızlı olur? Yiyoruz değil mi? Teyze o gözleme yapmışım. Bir de şey var. Vallahi çok güzelmiş. Bazı insanlar böyle minik minik porsiyonları olan yemekleri hiç sevmiyorlar. Ama bence çok güzel. Yavaş yavaş doyuyorsun. Yan masaya ekmek getirmişler ama ben umarım onlar bizim çok hızlı yediğimizi düşünmezler. Ama şöyle bir şey var. Göstereyim. Şöyle bir şey arkadaşlar. Balık. Bu tuna tartar. Şöyle bir şey var. Bu da ekmeği herhalde. Ekmeğin tadı da sanki ahşabın üzerinde ya da içinde yapılmış gibi değil mi? Ahşap şeyi var. Koku. Umarım tarihim Michelin restoranında en hızlı yemek yiyen ve yemekten anlamayan bir insan olarak geçmem. Şimdi kocaman yağ geldi. Yağlı ekmek on numara. Dört çeşit ekmek var orada. Ve yağ görüyorsunuz. Tabii ki de her şey ev yapımı. Ağzım sulandı. Yemin ediyorum yemekten korkuyorum. <laughs> Çünkü birkaç çeşit yemek yiyeceğimizi söyledi. Çok da fazla yemek yemeyin çünkü ana yemek de var dedi. Çok güzel zeytinyağı. Biz tabii ki Kıbrıs'ta yaşıyoruz. Kıbrıs, Yunanistan, yani Ege Denizi'nin tadını da biliyoruz. Türkiye'de gittik. Bu yağ on sekiz saat boyunca pastörize edilmişti. Bunlar ise Çin bir şekilde pastörize edilmiş lahana şeyleri değil mi? Ama cidden bir şey yemeye başlamadan önce yavaş yavaş çekiniyorum. Diğer masalara bakıyorum. <laughs> Onlar onu nasıl yiyor falan filan. Evet. Şimdi ekmekçik. Hayatımda yediğin en güzel zeytinyağı. Hmm. Ama biraz acı gibi.
Ama bizim çatallarımızı farklı bir şekilde koymuşlar. Kim da yapmış? Aynı mı? Aynı. Allah aynı, evet. Başına şey yapmışım. Bu arada bu şey Urduca. Urduca mı? Urduca mı ne diyorsunuz? Hindistan'da konuşulan dil. Urdu, Rusça, Türkçesini bilmiyorum. Şeylerde de Arapça bir şeyler yazıyor. Ama ekmek müthişmiş. Dediği gibi varmış. Bu tabak çok çok sıcak. Şimdi ısparagoz yiyeceğiz. Biraz ekşi gibi. Bu beyaz minikler mozzarella peyniri gibi bir şey. Yemeğin hacmi çok küçük ama çok güzel. Gerçekten ve farklı tatlar var. Tabağın bir kenarından bir şey alıyorsun, tatlı geliyor. Diğer yandan alıyorsun, tuzlu geliyor. Şu an içinde salyangoz olan mantı gibi bir şey yiyeceğiz. Biliyorsunuz Barcelona'nın en eski restoranında ben salyangoz yemiştim zaten. Ama buradaki experience tabii ki de farklı olur. Ve bundan sonra Madrid'in kalbinde salyangoz <laughs> mantısı yemedim diyemeyeceğim. Böyle garip garip şeyler de getirdiler. Sanırım Kıbrıs'a dönünce kendimi bir etiket kursuna yazdıracağım. Çünkü masa etiketi diye bir şey var biliyorsunuz. Ve öyle garip şeyler gelince insan biraz acaba doğru mu yapıyorum diye bir şey yapıyor. Sanırım bunu böyle tabağın içinde gezdirmemek için bunu veriyorlar. Şu an acayip bir şey geldi arkadaşlar. Yanlış görmediniz. Yemek bu kadar. Hadi bakalım. Bu arada ekmek de değişmiş. Yunan mutfağından böyle çok tanıdık bir şey geldi. Bu yemeğin yanında da siyah ekmek yemek gerekiyormuş. Şimdi de bu restoran hakkında biraz daha çok bilgi vereyim. En baştan söylediğim gibi her restoranın farklı programları oluyor. Bu restoran üç farklı program sunuyor. Yemeklerin sayısına bağlı. Birinci yemek programı on dört farklı yemek çeşidinden oluşuyor. Onun fiyatı yüz kırk euro. Aynı zamanda da şarap isterseniz farklı yemekler için böyle değişik şaraplar getiriyorlarmış. Ben alkol içmediğim için onu almadım. Ve bizimki ikinci program on sekiz yemekten oluşuyor. Çok mu? Tabii ki de çok ama görüyorsunuz porsiyonlar zaten küçücük. Onun fiyatı yüz doksan beş euro. Aynı şekilde şarapsız, şarap olunca da minimum yetmiş seksen euro daha ekliyorsunuz. Ve üçüncü program, açıkçası onu kimler yiyebilir bilmiyorum. Herhalde tüm gün boyunca yersen olur. iki yüz elli euro ve yirmi üç farklı yemek çeşidinden oluşuyor. Bu da şarapsız olan fiyat. Ne diyorsunuz fiyatlarına? Kıracak yiyecekmişiz. Kırılmıyor ama pesto varmış, peynir varmış. Sanırım benden çok kötü bir yemek blogeri <laughs> olabilir. Sadece gömüyorum, anlatamıyorum yiyeceklerimi. Ay, deniz ürünleri varmış. Evet, oktopus. Hmm, vallahi çok değişik. Aynı anda çok farklı tatlar geliyor.
Evet, akşam on bir oldu. Biz yemeğe devam ediyoruz. Şöyle bir cips var. Aslında bu lahana yaprağı ve sanırım burada hmm, acı biberin bir şey var, kırıntıları. Güzelmiş. Aynı şeyi ben de evde yapabilirim herhalde. Yemeğe devam ediyoruz. Bu arada bu yemek programının şöyle bir konsepti var. Deniz ürünleri var. Yani denizden bir şeyleri yiyecekmişiz. Şimdi onu bitiriyoruz. Sıradaki toprak yemekleri. Orada bizi ne bekliyor bilmiyoruz. Yeni ekmek gelmeye başladı. Allah'ım fokus ama yemeğe devam ediyoruz. Bence bu benim en sevdiğim yemeğim olacak çünkü mantar var burada. Tabaklar bu arada sıcacık. Şarap da getirmişler. <laughs> Öyle kırmamızı istediler. Vallahi çok güzel gözüküyor. Abi biz pan sözünün ne olduğunu biliyoruz. Pan ekmek. Gördüğünüz gibi her yemek için ayrı tabak geliyor. Bir de şu an şöyle bir şey var. Görüyorsunuz. Bir de yemek boyunca dört çeşit ekmek de var. Ekmeği de yemeklere göre seçiyorlar. Yani yemeklerin tadına göre en güzel bir şekilde ekmeği seçiyorlar. Bıçaklar her şey farklı görüyorsunuz. Hmm. <laughs> Çok güzel, çok. Ana yemeklerin pişirilmesi bitti ve yavaş yavaş mutfağı temizliğe başlıyorlar. Gördüğünüz gibi mutfağın şefi bile siyah gömlek giyen bir beyefendi. O da bu çalışmalara katılıyor. Neden? Neyin göstergesi? İşini bilen, işini aşkla yapan insan işte böyle olur. Yemek akşam sekizde başladı ve şu an neredeyse on ikiye doğru geldi. Hala yemek yiyoruz arkadaşlar. Ama çok şükür ana yemekleri bitirdik ve şimdi bir sürü tatlı gelecek. Hop, ananas yiyormuşuz. Peki buradaki bu yeşil ota ne dersiniz? Bunu salatalarda normalde kullanıyoruz ya. Biz yemek yerken aşçılar hala temizlik derdindeler. Bonnie'nin yaptığı tatlılara benzemiyor mu? Hayda. Yoksa pasta mı çıkaracak şimdi adam? Bir şeyler söylemeye çalıştı gibi sanki. Ne diyorsun? Beklentilere girmiyor mu? Geliyor. Merhaba diyor. Bla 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 yapıyor. Tüm müşterilerin zaten memnun olduğunu biliyor. Gidiyor. Oh.
Thank you. Evet, doğum günüm bitmek üzere. Gerçekten şahane bir gün olmuş. İyi ki de doğum gününde bu restorana geldim. Çok yemek yedik ama şimdi çok tatlı geldi. Üy, neyse. Hep beraber güzel, upuzun yarınlara ve parlak geleceğimize doğru. İyi ki doğdun seni. Thank you very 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 much. Спасибо.
Thank you to you.
Arkadaşlar son update saat on iki geçti. Yemek yemeye devam ediyoruz. Şimdi tatlı güller var. Dondurma herhalde. Ve bana özel bir pasta getirdiler. Doğum günü kızıyım diye. Saat bire doğru geliyor ve hala buradayız. Umarım en kısa zamanda buradan çıkabiliriz. Umarım buranın bir çıkışı vardır. Arkadaşlar bu doğum günümü benimle beraber geçirdiğiniz için teşekkür ederim. Şahane sürprizler hazırlamışsınız. <laughs> Şaka bir yana Madrid benim için çok güzel bir keşif oldu. İspanya'nın ve Madrid'in bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Sanırım şu an tüm Avrupa'da gördüğüm şehirler arasında Madrid birinci sırada. Umarım buraya en kısa zamanda geleceğim. Bana vize verirlerse <laughs> tabii ki. Ve bunu neye kaldırıyoruz? Benim yeni yaşıma ve bizim vizelerimize. Arkadaşlar hasta luego diyorum. Görüşmek üzere. Paka paka.